Zalime korkudur, mazluma huzur, Edirne'den Kars'a talimatı. Tarihi destandır, şiarı huzur. Memleket aşığı şanlı jandarma, hürriyet aşığı şanlı jandarma. Jandarma arması mavi kırmızı, vatanın bayrağın can muhafızı, mübarek hilalin nazlı yıldızı, hürriyet aşığı şanlı jandarma, ay yıldız aşığı şanlı jandarma. Cengaver elleri pusular bozar, dostuna güvendir, hasmına mezar. Türkiye aşkını kanıyla yazar, ay yıldız aşığı şanlı jandarma, hürriyet aşığı şanlı jandarma.
Genç Osman. Bu bayrak. Hasbu. Haydi. Ya Allah.
Malazgirt'te Alparslan'ın birinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayraktan alırdı mücahitler hız. Bunu sana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Helal olsun.
Jandarma Komutanlığı'nın e, mehtere takımı.
He.
Bilginiz olsun. Bunu da söyle.
Fatih Marşı. Astu. Haydi.
Biraz da
Söz marşımız bu.
Hücum Marşı.
Hücum ha, bunu da biliyordum.
Astu.
burada çek, burada çek.
Ben bugün ne kadar su içtim. Bu benim var ya dördüncü. Dördüncü ha. E, sıcak hava içiliyor. Gene bir kırk dokuz. Evet. Oturun, oturun. Oturun kardeşim. Polisin elinde de fotoğraf var.
Nereye çekiyorum?
Allah Allah! Celilü Cebbar, Muinü Settar, Halikül Leyli ve Nehar, La Yezal, Zülcelal. Birdir Allah, O'nun birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa. Ali evladı Resul-i Müşteba imdad-ı ruhaniyetine, bir cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine, aziz devletimizin beka-ı temasisine, ordularımızın devam-ı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler demine devranına hu diyelim. Hu. Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan, meydanı şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan. Adevden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Rahman. Uğrun açık olsun ey Serdar-ı Mücahit. Hüda kılıcını keskin ettin, ömrünü gün gibi bedi. Fahri alemi hoşnut ettin. Hak gazayı ekberi etsin mübarek ve said.
Nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin.
Ya Muhammed! Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! İllallah!
Lan nasıl kılıç çıkarttı lan öyle? Kılıcı gördü ya kılıcı.
He. Ben de yine sırtında, sırtında şöyle tutuyor.
Sırtına gidiyor lan kılıç.
Ha.
Jandarma Mehteran Birliği. Tarihi çevir. Haydi. Ya Allah!
Milleti çek, milleti milleti çek.
Bayağı da var. Bir dakikaya dolsun da. Şöyle gençliğin kıymeti.
Asker var ya.
Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Kırşehir Ahilik Haftası.